Gel. Saçmalamayın, ne yapacaksın?
İyiyim iyiyim.
Salak ya.
Sınav bittiğinde bitmiş oluyor. Kalkıp optiğinizi geri alamıyorsunuz.
Ne sınav bitmiş gitmiş, üstüne 2-3 saat geç.
Çok hazırlık.
Amaçla yapılan yapılardır ve tabi sınırlar genişledikçe işte kalıcı eğilimler değerlendirilir.
Kaçıncı yuvası?
Rivayet, sınır bölgelerinde ve
Evet arkadaşlar, şimdi ay kamerayı fazla sallıyorum. <laughs> Dur. Şimdi şuraya gel. Şimdi arkadaşlar dershane bitti ve eve doğru yürüyoruz. Çok yorucu bir gündü. Az önce de <laughs> basket maçı yaptık.
Spor yaptık.
Bayağı güzel 10'da 10 bir maçtı. Evet, yarın sınavım var ama işte şu an böyle moral, motivasyon olsun diye Beşiktaş'a geldim. Evet arkadaşlar, şimdi sınav yerinin olduğu yere geldim. Büyük ters ışık ama güneş yüzüme vuruyor. Çok heyecanlıyım. <laughs> Heyecanlı değilim de. Belki vardır ya.
İçeri sensiz girmiyor.
Ay bence de ben gülme.
Bücürük. Hadi bir.
Arkadaşlar şimdi biz sınava giriyoruz.
<laughs>
Saatlerimiz kaç?
İnşallah ağlayarak çıkmayız.
Merhaba, nasılsınız?
45 geçiyor.
Şu an 44 geçiyor.
Görünüyor mu?
Evet arkadaşlar, bugün AYT'ye giriyoruz.
Kapının önüne doğru gidelim Serdar.
Heyecanlı mısın?
Çok.
Çok
Ay
Aşırı.
heyecanlı.
bizi de çekin bari.
Aşırı heyecanlıyım.
Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde bir vlog çekiyorum. Hepinize tekrardan merhaba. Şimdi yanımda Sahra Erdenk var.
Öykü Mılgın Bağdaş da burada.
Beni böyle anons etmesi peki çok önemli bir şahsiyetmişim gibi.
Evet Sahra'cığım.
Beni de söyler misiniz kamera arkasında olduğumu?
Evet, kamera arkamızda da Öykü Mılgın var.
Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Soyadım Bağdaş. Bekliyorum.
Evet. Şimdi <clears throat> sizlere Sahra'nın sınavı nasıl geçmiş, görüşleri neler, ondan biraz bahsedeceğiz.
Şurada olduğuma inanamıyorum gerçekten.
<laughs> Şu an şurada okuyorum.
Evet.
Ne anlatayım?
Başlıyorum. Şimdi ilk önce biraz alanından bahset.
Ben sayısalım. 11-12 mezun. Maalesef <laughs> sayısal okudum. <laughs> Şu anki aklım olsa bu arada kesinlikle TM seçerdim. Ve Boğaziçi'nde bir bölüm yazardım yani net. Hani Boğaziçi olmasa bile ODTÜ'de bir bölüm yazardım. O yüzden sayısal seçecekler bence çok çok iyi düşünsün yani. Önce ben bunu söylemek istiyorum.
Bence de bu arada. Çünkü benim de yani çoğu arkadaşım sayısal aslında baktığımızda.
Ya ben Öyküm dışında neredeyse hep sayısal değil mi?
<laughs> Öyküm sayısal oldu işte. Hala geçti sözelden bölüme yerleşti.
<laughs> Öyküm denen arkadaşımız önce 11'de sayısal sonra TM'ye geçti ve sözel bölüm okuyor şu an.
Böyle kararlılık.
Evet, aynı Öyküm gibi olma arkadaşlar kararlılıkta.
Evet. Çünkü bu şekilde üniversiteye ilk kim yerleşti?
Öyküm Ilgın Bağdaş.
Öyküm yani işte.
Bursunu söylemeyin, nazar değer.
85 burslu okuyor.
%85 burslu.
Arkadaşlar Öyküm bile kazanmış yani siz.
Artı 15. %85 artı 15.
Artı 15 daha var.
15 değil mi?
Anlaşmalı okulum var bir de.
30 pardon. Artı 30.
Beleşe özel okuldayız arkadaşlar.
Evet.
Yani
Matematiği olmayanlar şu an beleşti.
Yolumuzu bulduk.
<laughs>
bize <laughs>
Hadi videoya odaklanın.
Evet. Birazcık bize TYT çıkışından bahset.
TYT çıkışım benim çok iyiydi bu arada. Yani ben TYT'de beklediğim gibi bir sınav geçirdim. Yani matematikte zaten çok işaretleyemediğim için matematikte çok işaretleyememek benim moralimi hiç bozmamıştı. O yüzden çok şey gittim AYT'ye, yani moralli gittim. Ama sınavdan bir gün önce ve sınav sabahı, TYT sabahı ve işte o cuma akşamı aşırı kustum stresten. Normalde ben ilk girdiğim sene hiç kusmamışım. Yani hiç böyle bir stres problemim yoktu. Aşırı falan midem bulanmış. Benim midemde de problem var zaten. Yani stresim direkt mideme vuruyor. TYT'den çıkınca ben iyiydim de Tuba kötüydü.
<laughs> Evet, ben TYT çıkışında ağladım.
<laughs> Ağladı falan yani.
Çünkü ben TYT'den çıktım.
Ben hiç öyle değilim.
Sahra ile biz burada aynı okulda girdik sınava. Çapraz sınıfımda. Yok, yan sınıfımdaydı TYT'de.
Yan sınıfımdaydı.
Ben çıktım sınavdan. Ben böyle ağladım.
Bağırma.
Çünkü ağlamamın sebebi neden bu kadar az işaretledim? Çünkü ben matematikten dedim. Hayatımda işaretlemekten çok az bir net işaretledim dedim. Ve ağlamaya başladım. Sahra dedi ki üzülme Tuğba dedi. Ben de öyle işaretledim dedi.
Aynen. Ki ben sayısalım yani.
Ben de Sahra öyle deyince biraz rahatladım ama çok kötüydüm. Sonra dedik annenler hani seni böyle görmesin. Gel elini yüzünü yıkayalım.
Aynen.
Gittik elimizi yüzümüzü yıkadık, öyle çıktık. Ve böyle aslında herkes şey diyordu.
Aynen.
Mesela bir tane çocuk vardı şeyde 70 dakika verdim matematiğe ama hala çözemedim yani.
Hani hiçbir şey yapamadım dedi falan ağladı böyle.
Olmadı. Yani bayağı kötülerdi.
Senin bağlığım kaldı.
Ya burada önemli olan şey aslında TYT'de birazcık stresi kontrol etmek mi denir?
Aynen. Kesinlikle.
O çok önemli.
Evet.
Yani belki ben bunu çok başaramayan bir insanım yani.
Hiç başaramayan biriydim hatta neredeyse.
Aklımda sınav kazanan ben.
AYT'yi yapmamın sebebi, yani yapabilmemin sebebi sadece stresimi kontrol etmek. Çünkü çok kötü bir sınava başladım.
Kesinlikle.
Yani ilk 15 dakika, 20 dakika çok kötüydü böyle. Sınavdan çıkmayı bile düşündüm yani o an. Dedim ki böyle olmaz. Sonra matematiği bırakıp fene geçtim. Ve işte bir saat dolmuştu ben feni bitirdiğimde. İşte 5-6 tane matematik yapmıştım galiba. Ve feni bitirmiştim. Sonra bir de sınıftan da o kadar fazla insan böyle çıkmaya başladı ki son 45 dakika. Onları görünce de bir insanın morali yerine geliyor. Bir de ben sana da şey dediğimi hatırlıyorum kendime. Ha dedim ben bununla bu kadar zorlanıyorsam insanlar da demek ki çok zorlanıyor.
Peki, aynen kesinlikle ben de öyle düşündüm.
Bu bana zor değil, herkese çok zor. Bir de ben en arkadaydım. En arkada olmak iğrenç bir şey bence burada yani. En önde olmak mükemmel bir şey. Ben TYT'de en öndeydim. Ve en arkada olduğum için sınıfın hepsine hakim oldum. Yani herkes görüyorum falan, böyle insanlar etrafımda ofluyor, pofluyor böyle.
Aynen. Evet.
O çok stresli bir sinir bozucu bir şey.
Zaten son böyle 45 dakika vardı. Biz sınıfta 4-5 kişi falandık. Belki de 4 kişiydik.
Aynen bizde de öyle. Yani benim sınıfımın yarısı falan boşalmıştı.
Öyle bir şeydi. Evet.
O insanların gittiğini görünce ben birazcık moralim hatta bayağı düzelmişti. Ama aynen şunu düşündüm ama dedim ki yani bu bana bu kadar zor geliyorsa demek ki insanlara da çok zor geliyor.
Demek ki yapamıyorlar ki çıktılar.
Demek ki sadece ben zorlanmıyorum dedim.
Aynen.
O çok önemli. Yani eğer stres kontrol edemezseniz, biz eğer bir şeyler yaptıysak, yani bence yaptık.
İnşallah.
Bence de.
Bir şeyler yaptıysak kesinlikle o an kendimize hayır ben çalıştım ve ben zorlanıyorsam herkes zorlanıyor söylemek en önemli.
Evet. Kesinlikle.
En önemlisi.
Çalışmadılarsa bunu yapsınlar. Ben öyle kazandım. Onu da söyleyeyim.
Evet, öykümde çalışmadan, evet.
Çalışmadılarsa da yapın arkadaşlar. Gıdım çıkıyor biraz.
<laughs> Ve şöyle bir durum da var.
Kamera arkası.
Ben ilk 15 dakika bu arada ben de çok ödedim ki ben normalde hani böyle midem çok bulunan bir insan değilim ama AYT sabah hiçbir şey yemedim. Kusmak üzereydim.
Ben de. Ben 2 gün hiçbir şey yemedim.
Sadece böyle nane limon içebildim bir tek. Başka hiçbir şey yapamadım. Yani onu da zar zor içtim. Gerçekten bir kere tost ekmeğini ısırdım. Birazcık da nane limon içtim. Çok kötü oldum. Ve AYT öncesinde hala böyle eserlere falan bakıyordum. Hah salak kızım, ah salak Tuğba'm. Yani gerçekten kendime inanamıyorum.
Bence bu arada hiçbir şeye bakmayın. Ben de bir gün önce AYT'de, bir gece önceden bakabilirsiniz de sınav sabahı bence hiçbir şeye bakmayın yani.
Bence bakmalılar ya. Bilmiyorum sen ama mesela sayısalsın ama eser özetlerinden bir tane bir şey bile aklında kalsa çok önemli.
Bence hiç bakmasınlar. Ya mesela bu biyolojide de olabilir bu. Mesela bu arada benim biyoloji bir gece önce baktığım şey sınavda çıktı.
Hı hı.
Aynısı çıktı hatta yani. Baktığım şeyin aynısı çıktı.
Aa, çok iyi.
Yani ama bence sınav sabahı değil de bir gece önce bakmak, uykudan önce bakmak daha mantıklı.
Yani gece de bakılabilir. Hı hı. Yani bu aslında sizin nasıl sınavı kontrol ettiğinizle de alakalı bir şey.
Aynen.
Neyse birazcık bir şeylerden bahsedeyim. Ben ilk 15 dakika girdim sınava ama nasılım biliyor musunuz? Elim ayağım titriyor, hiçbir şey anlamıyorum. Okuduğumu kesinlikle anlamıyorum.
Çok mutluyum.
Asla ama yani edebiyat kısmını okuyorum. Ben bunlar ne ya oldum? Yok ızdırap bilmem ne, yok şöyle bilmem ne. Ben dedim ki git dedim Tuba matematiği çöz yoksa yapamazsın. Matematiği çözmeye başladım, daha da kötü oldum.
Ne oldu? Videoyu açık bırak şuradan.
Açık zaten şu an.
<laughs> Ay, nefes alamadım.
Kamera
Sara burada, Sara çantam, Sara çantam, Sara, Sara, Sara.
Nerede? Kız saçmalamayın, ne yapacak?
Gel.
La havle la. Bir Akdeniz akşamları söylüyor, ağlayacağım ya. Of çok darlandım şu anda.
İyiyim şu an.
Köpek muamelesi yaptın kedi.
Salak böyle böyle.
<laughs> İyiyim.
Ay salak.
Salak ya.
Ay kedi.
Evet arkadaşlar, şimdi Sara'yı yolladım.
Ay nasıl çıkarım kız?
Bir vakası yaşadı. Gerçekten çok normal bir kedi değildi.
O kedi değildi o. Şeytandı o şeytan. Cinleri vardı onun. Ben görüyorum hepsini.
Gerçekten. O yüzden
Araba çarpmış ama şey öyle dedi.
Ay saçım
ben de şimdi Öyküm
Sucu öyle dedi.
kötü.
arkadaşıma devam ediyorum.
Ben geçen yıl girdim de arkadaşlar.
Evet.
Nereye girdiğimi sormayın. Girdik biz de.
Niye?
Yolumuzu bulduk. Ben Kültür Üniversitesi'nde okuyorum.
Gerçekten bence güzel. Evet, güzel bir üniversite.
Bursluyum. Sınavla ilgili şunu söyleyebilirim. Bu yılı tabii ki de girmedim. Ama canım arkadaşlarıma destektim yani ve diğer giren arkadaşlarıma da mezuna kalanlara.
Kesinlikle.
Şöyle bence bundan sonra sınava girecek insanlardaki kazanmaları için saçma cümleler kurabilirim. Ama en önemli üç şey çalışmak tabii ki de çok önemli. Ama bence çalışmak kadar sakinlik de çok önemli.
Önemli şey.
Yani en ufak bir stres bile sizi karartabilir.
Aynen öyle.
Benim mesela Türkçem sınav esnasında kötü geçti ama en iyi netim ondan geldi. Kaç geldi? 34 ya da 32 net yaptım. Size göre yani aranızda belki hani sınava göre, geçenki sınava göre Türkçesi zordu. Bu yılın matematiği kadar geçen yıl Türkçe konuşuldu bence.
Kesinlikle.
Aynen.
Hani ben <laughs> mükemmel Türkçe yaptığımı iddia etmiyorum ama o sınavdaki o ana göre ve o sorulara göre bence kendimle baktığım zaman gayet iyi yaptığımı düşünüyorum ki zaten TYT'm de o kadar öyle kötü gelmemişti geçen yıl.
Kedi de tırnağımı kırmış hepsini. Kesinlikle.
Yani ben mutluydum sonuçlarımdan. Herkes zaten kendiyle yarışsın bence. Başkasının kale almasın çok fazla.
Ya sınavı kazanmak, derece yapmak değildir. İstediğinize girmektir.
Aynen öyle.
Bu kadar basit yani.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Ben ileride çalışmak istediğim, çalışma ortamına uygun kendi bölümümle ilgili bir sürü kafamda bölüm varken bir anda son 3-4 ayda değiştirdim fikrimi. Şu an mutluyum. 1. sınıf olacağım. Hazırlık okudum bir yıl. Ondan da işte 3. olarak bitirdik. Bir alkış alalım. Alkış alalım.
Sahil bizi dinledi. Cinli kedi oraya gitti.
Çok iyi oldu. <laughs> Biraz da Akdeniz akşamları. <laughs>
<laughs> Ya bir de arkadaşlar ne olur artık sahile gitar getirmekten vazgeçin ya.
Ay abi sevmedin o kediyi.
Ne olur hiç güzel durmuyor.
Ben böyle gıdılı mıdılı kilolu çıkıyorum ve kambur çıkıyorum bayağı ya. Çirkin çıktım hep.
Kanka yat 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 aşağıya.
Neyse bir şey olmaz. Benim de bir ara bir kanalım vardı. Hangi kafayla açtığımı hatırlamıyorum.
Hatta bir videomun altında linki bulunuyor.
Evet ama ona gidip de abone falan olmayın. Ben o işleri bıraktım.
Ama bir şey diyeceğim, sen de devam etsene Öykü.
Devam edip ne yapacağım, ne anlatacağım?
Evet.
Yediğim kazıklar.
Nasıl boynuzlanırız ve anlaşılmaz. <laughs>
<laughs> Flört dönemi taktikleri.
Ama flört döneminden sonra nasıl anneye bağlanır?
Senden iyi şey çıkar. Gizem neydi? Gizem bir şey.
Daha.
Gizem daha evet.
O kız kim ya?
Arkadaşlar terzi kendi söküğünü dikemezmiş. Dikmeye de çok gerek yokmuş.
Aslında dikmeye gerek var yani ama
Salın. <laughs> Benim için sağlık artık o işleri.
Yani evet.
sözümü söyleyeyim.
Ay.
Diğer ünlü atasözü ne?
Yok artık.
Makyajsız mı bir de?
Ne?
Benim bir tane daha çok söylediğim var ya, sizin çok siniriniz bozuluyor.
Sen bunun üzerine git bir. Bir bardak soğuk su iç.
Soğuk su. O mu?
Evet.
Evet, içelim kanka gel.
İçe içe yemin ediyorum.
<laughs> Bardağımız yok ama.
Ben çok içtim. Saat kaç?
O yeter artık, onun miladı da oldu.
Gerçekten aynen. Ben o işleri bıraktım. Metroda falan hallederim ben.
Evet arkadaşlar, bu da böyle bir anımızdı.
Aynen, ben son olarak şunu söyleyeyim. Dediğim gibi sakin olun. Hiçbir şekilde kasmayın.
Aynen.
Ben çok rahattım. Yani sınav esnasında çok rahattım.
Ben mesela
Öncesinde tabii paniktim de. Bence onun da büyük bir etkisi oldu. Bir de hani atıyorum ne bileyim normalde 15-20 net yapıyorsanız denemelerde ya da atıyorum 25-35 artık her ne sizin net sayınız herhangi bir dersle ilgili.
Bağırmayın ya. Bağırmayın.
Sınavda aynısını yapamazsınız arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Hani çok aynen.
düşebilir, artabilir, hiç belli olmuyor gerçekten.
Ama çoğunlukla herkesin atıyorum normalde 33-34 yapıyorsanız o sınavda 30'a kadar iner yani. Hani mezuna kalan başka arkadaşlarım işte birliler falan da vardı geçen yıl mesela.
Aynen öyle. Aynen.
Onlar da aynı şeyi söylemişlerdi. Ay çok kamburum.
Ki şöyle bir şey de var. Açıkçası ben 2021 MSÜ ile 2021 TYT'nin kesinlikle aynı olduğunu düşünmüyorum.
Ay yandım. Çalışmadan da kazanılıyor. Allah bir şekilde yol gösteriyor.
Bir şey söyleyeyim, gerçekten aynı. Sara, sen hiç 2021 MSÜ ile 2021 TYT
Girmedim ki kral ben.
Ben de girmedim. Sen girdin, biz girmedik Covid var diye geçen yıl. Bu yıl girdiniz mi?
bu yıl girdim.
Buraya ben girmedim.
Ben geçen yıl da girmedim. Bu yıl zaten ümidiyim.
Girin ama ya, ben çok sorumsuz bir insanım o konuda.
Bence sizin yerinizde olsam kesinlikle girerim. Bu arada ben girdim dediğimde bizim dershanemiz yaptı. O şekilde girdim. Ekstra bir ücret ödemedim. Öyle sınavdan bir iki gün sonra falan olduk biz Sıla'larla. Normal, gayet her zaman yaptığım net aralığında bir net yaptım.
Ay bayılacağım şimdi. Ay ben bu insan 40'tan bahsediyoruz.
Ve şunu da söylemek istiyorum. Şu an aklıma geldi.
Ay.
Sınav bittiğinde bitmiş oluyor. Kalkıp optiğinizi geri alamıyorsunuz.
Bunu söyleyen sen misin?
Ay bakıyorum ya.
Pazar günü gelip beni... O gün benim halimi hatırlamıyor musun?
Evet.
Anlatır mısın?
Arkadaşlar ben canım iki yakın arkadaşımı da aradım tabii ki de o gün ister istemez. Biz kızlarla konuşuyoruz. Kızları aradım. İkisinin suratı sirke satıyor. İkisi de bir panik halinde. Sınav bitmiş gitmiş. Üstünden 2-3 saat geçmiş. İkisi
Yemek yemişiz.
Aynen.
de bir panik halinde ve böyle
Midemiz boğazımıza oturdu yediğimiz yemekler.
Aynen.
sanırsınız hani sınav yetişmemiş, hiçbir soru işaretlememişler gibi bir moda girmişlerdi. Tuba o kadar çok stres yapmış ki Sahra bile aramızdaki en rahat insandır.
Sivilce falan çıkardım, o derecede diyeyim.
Böyle manyak bir şekilde ikisi de donuk bir suratla bana bakıyorlardı ve ben anlam veremedim yani ne olduğuna.
Ben şey diyordum, ah ben İTÜ İnşaat'a gidiyorum galiba.
Aynen, İTÜ hijyen milletin hayali ya İTÜ'de okumak.
<laughs> Benim Allah, Allah'ım, Allah'ım.
Yani her türlü bir bölüm okuyacağız arkadaşlar. O yüzden canınızı sıkmayın.
Aynen.
Aynen. Yaşayın hayatınızı gitsin.
Hiç gerek yok.
Gerçekten öyle.
Valla.
Gerçekten hiç gerek yok.
Hepinizi çok seviyorum.
Son bir yıldır bir salmışım. Ay bir yıl diyorum. Son 6 aydır bir salmışım.
Hiç gerek yok. Hele bu ülkede var ya, hiç gerek yok.
Mutluluk ya. Aynen.
Gerçekten öyle.
Gerçekten.
Bizimle video
Maalesef.
Katılıyorum.
izlerseniz aşağıya yorum olarak bırakın. Ne
Ya da
Hepinizi çok seviyorum.
istiyorsanız. Değil mi artık videonu kapatıyor musun? Kapat artık.
Öpüyorum sizi. Bye.